Nurhanın El İşileri YouTube kanalımda merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika muhteşem bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Değerli vaktinizi videolarıma ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler hanımlar. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Modelimiz de bu şekilde hanımlar. Güzel bir model. Aralarına bu şekilde yedi tane çim yapıyoruz. altı tane yapılmış. bir iki zincir çektim. Kutuya battım, bir trabzan, bir iki üç zincir çektim. Trabzan arkasına battım, bir iki zincir çektim. Yanındaki kutuya battım, bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. Bir trabzan, iki üç dört beş altı yedi sekiz tane trabzan doldurdum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on zincir çektim. Çevirip trabzanın tepesine battım. Zincire bu şekilde bir sık iğne, iki üç dört beş altı tane sık iğne doldurdum. bir iki üç dört beş zincir çektim. Yuvaya bir sık iğne battım. İkili bir trabzan, ikili iki trabzan, üçlü bir trabzan, yine üçlü bir trabzan, Üçlü üç trabzan tamamladık hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanı dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne doldurdum. Yuvaya battım. Trabzanın tepesine de battım. Bu şekilde tamamladık. Yine bir örümcek aldım. Üçüncü kutuya battım, kapattım. bir, iki zincir, trabzana bat, bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanın arkasına battım. bir, iki zincir, yanındaki kutuya battım. bir, iki, yine yanındaki kutuya battım. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir, trabzan arkasına battım. Bu şekilde ara çimleri yapıyoruz. Çiçeğimizin alt kısmını tamamladık. Sarı ipimizi aldık, kapattık. Sık iğneye battım, kapattım. bir, iki, üç sefer tığıma doladım. Yuvaya battım. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arkasına battım, kapattım. Yine üç sefer tığıma doladım. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört. Yine arkasına battım. bir, iki, üç sefer tığıma doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, iki, dört, altı, bu şekilde on tane tamamlıyoruz. Pardon, bir, iki, üç, iki, dört, altı, sekiz, son iki tane kaldı. bir, iki, üç karıştırdım. bir, iki, üç, dört, yaprağın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde tamamladık. Etrafına geçelim. Beyaz ipimi aldım, kapatıyorum. Dibine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bunu da bu şekilde tamamladık. İpimi kesiyorum.
Modelimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Çok da güzel bir model oldu. Yapanlar için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.